Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun inşallah. Kur'an-ı Kerim'i tanıma ve anlama yolculuğumuz devam ediyor. Bugün Kur'an-ı Kerim'imizin doksan ikinci suresi olan Leyl suresini birazcık daha yakından tanımaya çalışacağız. Leyl ne demek, ne anlama geliyor? Leyl suresi hangi konulardan bahsediyor? Bunları tefsir, meal ve ilgili hadisler ışığında inşallah birazcık daha yakından tanıyıp öğrenmeye çalışacağız. Hadi gelin hep beraber tanışalım onunla.
Sure ismini ilk ayetinde geçen ve gece anlamına gelen Leyl kelimesinden almıştır. Leyl suresi yirmi bir ayetten oluşur. Sure geceye, gündüze, erkek ve dişiyi yaratan kudrete yemin edilen ayetlerle başlar. Surenin dördüncü ayetinde ve devamında Rabbimiz, çabalarınız elbette farklı farklıdır. Artık kim cömert davranıp günah işlemekten sakınırsa ve bunun da güzel bir karşılığı olduğuna inanırsa biz ona iyilik yollarını kolaylaştırırız buyurulmuştur. Bahse konu ayetlerle alakalı olarak tefsir kaynakları incelendiğinde Mekke döneminde inen bu surenin Müslüman köleleri satın alarak azat eden ve servetini Allah yolunda harcayan Hazreti Ebubekir ile cimrilik yaparak malını ihtiyaç sahiplerinden esirgeyen Ümeyye bin Halef hakkında nazil olduğu bilgisi karşımıza çıkar. Cömert kimsenin mükafatının güzel olacağını açıklayan ayetlerin devamında cimrilik eden kimseye kabre girdiğinde malının asla fayda vermeyeceği de belirtilmiştir. Gönderilen bunca hükmü ve uyarıyı dikkate almayan inkarcı kimselerin alev alev yanan ateşlere gireceğinin tekrar hatırlatıldığı ayetlerin devamında malını Allah yolunda sarf eden takva sahiplerinin ise ateşten uzak tutulacakları bildirilmiştir.
Benim için Leyl suresinde en dikkat çekici ve en can alıcı ayet surenin on üçüncü ayetidir arkadaşlar. Sizin için de bu surede sizi en çok etkileyen ayet hangisi ise siz de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun.